Elif Melek'le Sağlık Zaman'dan herkese mutlu, sağlıklı ve güzel bir sabah diliyorum efendim. Bu pazartesi hayatınızda yeni ve güzel başlangıçların olduğu bir hafta olması dileğiyle diyelim. Öncelikle bugün konumuz kanser ve beslenme, beslenme kanser ilişkisi olacak. Konuğum tıbbi onkoloji uzmanı, doktor öğretim üyesi Meltem Topal Gökçeli Selam bizlerle olacak. Beslenmemizde fonksiyonel gıdaların kanserden koruyucu etkileri var mıdır? D vitaminin, glutatyon tedavisinin ve çeşitli besin bileşenlerinin kansere karşı koruyucu etkileri nelerdir? Kanserden korunmak için hangi beslenme ve pişirme tekniklerini kullanmalıyız? Hepsi ve daha fazlasını öncelikle Meltem Hocam anlatacak. Sonrasında diyet köşesinde ben sizlerle paylaşacağım. Elif Melek'le Sağlık Zamanı başlıyor. Elif Melek'le Sağlık Zaman'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün konuğum tıbbi onkoloji uzmanı doktor öğretim üyesi Meltem Topal Gökçeli Selam bizlerle. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bu güzel davet için.
Bizler teşekkür ederiz katılım sağladığınız için. Bugün hocamızla kanserden bahsedeceğiz. Kanser biliyorsunuz ki hem kadınlarda hem erkeklerde birincil maalesef ölüm sebebi. Aynı zamanda da gruplara göre tabii ki farklılık gösteriyor değil mi? Erkeklerde işte prostat, akciğer diye giderken kadınlarda işte meme kanseri veya rahim ağzı kanserleri daha sık karşımıza çıkıyor.
Aynen. Evet, yani erkeklerde daha çok prostatla başlıyor, kolon kanseriyle gidiyor. Kadınlarda meme, akciğer. Ama şimdi erkekler gibi kadınların da akciğeri yükselmeye başladı maalesef sigara içicilerimiz arttığı için.
Evet. Tütün ve mamulleri her zaman zararlı olduğu gibi bu insidansta da olumsuz artışa sebep oluyor.
Evet. Ya evet. Artıyor gidiyor, evet, kötü ve kadınların daha sonra jinekolojik kanserlerle devam ediyor onların görülme sıklığı.
Evet sevgili hocam, hazır konuyu açmışken kanser riskini azaltmak için beslenme önerileriniz nelerdir?
Aslında her şeyde beslenme önemli. Bütün hastalık gruplarında. Bizimkilerde iki türlü önemli. Hem sağlıklı insanda beslenme önemli. Bir de bizim hasta olan gruptaki beslenme de önemli. Sağlıklı kişiler beslenirken tabii ki yedikleri şeylere çok dikkat etmeleri gerekiyor. Bundan kastım özel bir diyet uygulamak değil. Mevsim sebzesini, meyvesini yiyor olmaları, yani mevsim dışı şeylerden kaçınmaları, katkı maddeleri olanlardan tercih etmemeleri. Aslında bizim bu evlerimizde pişen tencere usulü yemek en şahanesi Akdeniz usulü beslenme bu. İçinde her şey var, sebze var, et var, sulu, yani hem lifi var hem sıvısı var. Onun için o önemli. Genel söylersek günde 5 porsiyon sebze meyve tüketmek, sıvı tüketmek, Hareketli olmak, uykumuza dikkat etmek gibi böyle sağlık şeyleri var, genel birimler var.
Hem kanserin görülmesini engelleyebilmek için hem de daha sağlıklı yaşayabilmek adına.
Evet. Aynen. Hem de kanser, aynen. Kanserli hastaların beslenmesinde de gene aynı özellikler geçerli tabii ki ama onlar tabii aldıkları tedavilere göre bazen değişik önerilerde bulunuyoruz biz hekimler olarak.
Evet.
Bazı şeyleri yememelerini isteyebiliyoruz. Özellikle mesela kemoterapi alıyor iseler greyfurt nar tüketmeyin lütfen diyoruz. Çünkü onların bizim ilaçlarla değişik etkileşimleri oluyor. Greyfurt ilaç etkileşimi olan bir meyve. Nar antioksidan olduğu için, ki antioksidan biliyorsunuz aslında çok sevilen bir şey.
Evet, kansere karşı da doğru, evet.
Kanseri de önleyici ama bizim hastalarda biz istemiyoruz çünkü kemoterapi etkinliğini azaltabiliyor.
Neden? Ah, evet, böyle meyve ve sebzelerde var maalesef.
Evet, onun için bir şey tüketiyorsak muhakkak hekimle birlikte bunu paylaşmak gerekiyor. Ona dikkat etmek de çok önemli.
Çünkü böyle rahatsızlıklarda sevgili Meltem Hocam, hastalar biraz daha alternatif arayışı içine giriyorlar. İşte internetten okudukları veya çevrelerinden duydukları, ya ben işte meme kanseri tanısı aldım, işte şu bitki çok faydalıymış, şu çay çok iyiymiş.
Evet.
Maalesef böyle yanlış uygulamalar da oluyor. O konuya da dikkat çekmek isteriz.
Yani şöyle bir şey aslında önleyici ilaçlar ayrı, yani önleyici besinler ayrı, ilaçlar ayrı, hepsi ayrı gidiyor.
Evet.
Eğer sağlıklıysanız beslenmeniz farklı, o zaman antioksidan tüketmek çok güzel. Mesela keten tohumu almak iyi bir şey. İyi bir antikanserojen o aslında. Soya tüketebilirsiniz, iyi bir antikanserojen. Ama siz bir meme kanseri hastasıysanız bunları almamanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü bu sizin hormon pozitif bir meme kanseriyseniz aldığınız ilaçla etkileşiyor ve etkisini azaltıyor. Yani aslında sağlıklı gibi görünen şeyler tam tersi de olabiliyorlar. Onun için neyi tükettiğimiz çok önemli. Mesela balık, omega 3. Hani hep öneriyoruz biz bunları, antioksidan balık tüketin, sağlıklı beslenin diyoruz değil mi? Ama bizim tedavimizi alan hastalarda bunlarda aksine kemoterapi etkinliğini etkileyebileceğini gösteren çalışmalar ortaya çıkmış. Onun için diyoruz ki biz hani kemoterapi alıyorsanız lütfen bunların tüketimine dikkat edin. Omega 3 içeren vitaminlerden almayın, tüketmeyin. Bunun gibi vitaminlerden konu açınca mesela hastaların en çok sorduğu konulardan biri o. Vitamin desteği ne almalıyım?
Evet, ihtiyacım var mı?
İhtiyacım var mı? Evet, bazı vitaminlere ihtiyacımız var. Mesela D vitamini çok önemli. Yani D vitamini özellikle 20 nanogram civarındaysa sizin kemik sağlığınızı koruyor. 40'ın üstündeyse bazı çalışmalar göstermiş ki sizi kanserden de koruyor. Mesela onu alabilirsiniz. Tedavi sırasında da alabilirsiniz. Sağlıklıyken de alabilirsiniz.
C vitamini takviyeleri şu günlerde çok moda mesela. Onlardan bahsedelim.
1000 miligrama kadar var günlük değil mi?
Aynen 1 miligrama kadar çok şahane, güzel kullanın.
Ester C'ler. Evet.
Ben de hastalarıma diyorum, eğer grip oluyorsanız lütfen tüketin. Ama yüksek doz lütfen almayın. Bunların size başka yan etkileri olabiliyor.
Tabii ki.
Böbrek fonksiyonlarınızı etkileyebiliyor. Bazı durumlarda hemolitik anemi yapabiliyor. Yani aslında faydalı gibi görünen şeylerin size başka zararları doğabiliyor. Onun için dikkatli olmakta fayda var diyorum. Bir de vitaminlerde mesela E vitamini, A vitamini gibi sadece veya da B vitamini sürekli alanlarda yapılan büyük bir çalışmadaki bizim için önemli bir dergide çıkan büyük bir derlemede 1000 küsur hastada bakılan da meme kanseri tekrarlama riskini arttırdığı gösterilmiş.
Ya çok önemli.
Evet, yani onun için tek yönlü vitamin almak, sürekli vitamine yüklenmek hakikaten çok olumlu bir şey değil. Ha, illa bir vitamin gerekiyorsa multivitamini almak lazım. Hepsinden dengeli her şeyi içerenden almak lazım bence.
Aynen hocam, kesinlikle sizin söylediklerinize katılıyorum. Bilinçsiz vitamin mineral takviyeleri, hatta bir dönemde iyot çok popüler olmuştu.
Evet.
Değil mi? Benim en çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi bu olmuştu. İyot nasıl popüler olur? Her şeyin çaresi iyot olabilir mi? Asla öyle bir durum söz konusu değil ama insanlar bir çare çıkış yolu olarak görüyorlar.
Aksine o da tiroid hastalıklarını tetikleyebiliyor.
Evet, maalesef.
Hiç istediğimiz bir şey değil. Yani tabii takviye çok önemli bir şey. Mesela en çok güncelde konuşulan şeylerden biri glutatyon takviyeleri.
Hı hı.
Glutatyon harika bir molekül, çok iyi bir şey. Hakikaten vücudun kendi üretiyorsa sizi birçok şeye karşı koruyor.
Koruyor.
Ama dışarıdan verildiği zaman o ne kadar etkiliyor, o biraz soru işareti. Gene ozon takviyeleri mesela, onlar yapılıyor. Denmiş ki işte kanserli hücre oksijeni az yerde yaşıyor. Onun için biz bol oksijen verirsek, çalışmaların bazı böyle çıkmış.
Hı hı.
Verirsek bunu da öldürür müyüz? Aksine böyle bir şey olduğu tespit edilememiş. Hiçbir çalışmada bunlar ispatlanamamış. Bazı durumlarda da ozonun yarattığı yan etkilere maruz kalmış bu hastalar. Yani emboli olabilecek kadar ciddi yan etkiler olabiliyor.
Tabii ki.
Onun için hani böyle şeyler yapılabilir. Belki sağlıklı kişiler olabilir, bilemiyorum ama onları muhakkak hekim kontrolü altında yapmaları gerekiyor ve kanser hastalarının da uygulamaması tercih ediliyor.
Ve
Çünkü hiçbir çalışma bunların faydasını gösterememiş.
tabii ki %100 desteklenebilecek şeyler de çok az. Çünkü kanserin çevresel faktörlerden gelişimi %60'ın üzerinde.
Aynen öyle.
Dolayısıyla zaten çevresel faktörler, hava kirliliği, işte kimyasallar, tarım ilaçları ve sayılabilecek birçok şey var aslında. Dolayısıyla bunlar varken sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemedikçe de maalesef genetik yatkınlığımız da varsa iyi yapalım derken daha kötü hale getirebiliriz.
Daha kötü oluyor. Şimdi orada tabii şu oluyor bizim hasta grubumuzda. Bizim hasta grubumuz çok naif bir grup. Hasta yakınları da çok naif. Çünkü siz bir kanser tanısı alınca maalesef kanser biliyorsunuz ölümle eşleşiyor hastalık olarak. Halbuki artık günümüzde bir sürü güncel tedavilerle çok daha uzun yaşayabiliyor hastalarımız. Bunun için Yani gerçekten çok şanslı bir döneme girmek üzereyiz diyelim. Böyle olunca hasta yakınları da kendilerinin yapabileceği bir arayış içine giriyorlar. Şimdi tabii doktor bir tedavi veriyor ama onlar da bir şey yapmak istiyorlar. Yani hastalarına bakmak, hasta da bir şey yapmak istiyor. İşte o dönemdeki aldıkları o vitamin destek için başvurdukları doğru kişilere giderlerse, mesela düzgün beslenmeyi veren iyi diyetisyen uzmanları vesaire gibi birine başvururlarsa çok yararlı bilgiler alabiliyorlar. Ama işte internetten vesaireden bilgi kirliliği olan şeylere başvururlarsa o zaman maalesef zararlı şeylerle karşı karşıya kalabiliyorlar. Çevresel faktörlerin hepsini ortadan kaldırmak mümkün değil ama yapabileceğimiz şeyler var. Sağlıklı beslenmek, hareket etmek, sıvı tüketmek, iyi uyku uyumak. Bir de herhalde mutlu olmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor ki her şey daha iyi gitsin.
Sevgili hocam, aynen şuna değinmek istiyorum dediklerinize nazaran. Mesela soyadan bahsettik, keten tohumundan. Bunlar fitoöstrojen olarak adlandırıldıkları için değil mi?
Aynen.
Bazı rahim ağzı veya işte rahim kanserleri, işte meme kanseri gibi özellikle hormon bazı kanserlerde bunların tüketimi, hatta belki en son o ilaç kullanma döneminde de kullanılmaması önerilebilir. Dediğiniz gibi çok fazla çalışma yok. O yüzden şahsen ben danışanlarımın böyle bir öyküsü varsa ve hala koruyucu ilaç kullanıyorlarsa bunları kullandırmamaya gayret ediyorum.
Vallahi şahane bir iş yapıyorsunuz çünkü haklısınız. Aksine kötü yönde etkiliyor bunlar hastalarımızı ve tedavi etkinliklerini azaltıyor. Şunu ayırt etmek lazım. Sağlıklı insanın beslenme önerileriyle kanserli bir hastanın tedavi alıyorken ya da takipteyken ki öneriler bile değişebiliyor.
Tabii ki.
Yani buradaki farkları görüp ona göre bir yönlendirme yapıldığı zaman tabii ki onlara uygun şeyler bulunacak. Keten tohumu iyi bir şey aslında. Sağlıklı bir birey eğer bir kanser riski vesaire yoksa kullanabilirsiniz. Ama siz bir hormon tedavisi alıyorsanız bu zaman tedavi etkinliğiniz azalmaya başlayacak. Yani o zaman fayda yerine zarar vermiş oluyoruz hastaya.
Evet hocam, maalesef bununla beraber hep suçladığımız bir besin var. Şeker.
Ha evet, en sevdiğim şey, en soru.
Şeker kanser hücrelerini besliyor. İşte şekeri ne kadar çok tüketirsek kanser yatkınlığımız artar gibi bilgiler de var. Bunların ışığında sizler neler düşünüyorsunuz?
Şimdi onunla ilgili şunu söyleyeyim ben size. Şeker bir kere çok suçlanmasının ana nedenlerinden biri, bizim çok iyi bir görüntüleme yöntemimiz var. PET-CT dediğimiz. Bu böyle şeker üstünden, tutulumu üstünden gidilen bir görüntüleme metodu. Ve orada da işte kanserli hücre onu tutuyor ve o yoğunluğu tuttuğu için de işte filmde hastalık yerlerini görüyoruz. Böyle olunca sanki insanlar üstünde şöyle bir algı var. Şekeri tüketirsem kanser olacağım ya da tedavi sırasında şekerli bir şey yersem tümörüm fena hale gelecek.
Şeker zararlı bir şey. Evet, bunu hepimiz kabul ediyoruz. Ama hemen bugünden yarına size kanser yapmıyor. Şeker obeziteye neden oluyor, diyabete neden oluyor. Bunlara neden olduğu için sizin kanser riskiniz artıyor. Sağlıklı şekeri tüketebilirsiniz, meyve şekerini tüketebilirsiniz. Ama bundan kastım oturup da bir kilo portakal, bir kilo elma yiyin değil. Lütfen porsiyon usulü, yani 5 porsiyonda diyoruz ya, onları usulü tüketmek lazım.
Evet.
Yoksa sizin şekere de ihtiyacınız var, tahıla da ihtiyacınız var, karbonhidrata ihtiyacınız var. Çünkü enerjiye ihtiyacınız var. Ama bunları sağlıklı olanlar üstünden yapmak zorundasınız. Direkt şekeri suçlamak bence doğru değil. Ama siz bir denge sağlayamıyorsanız, oturup her gün hamurlu tatlı yiyorsanız, işte çayınızdaki şekeri kontrol edemiyorsanız, beyaz ekmek tüketiyorsanız bunlar sağlıklı değil tabii ki.
Tabii posa içeriği ne kadar düşükse o kadar problem.
Ben aynen öyle. Hastalarıma da diyorum, yani yasak değil size tatlı, evet yiyebilirsiniz ama lütfen sütlü tatlı haftada bir, porsiyonu küçük, nefsinizi köreltecek şekilde içine şeker yerine meyve koyabilirsiniz. Kuru meyve koyabilirsiniz. Az miktarda bal koyabilirsiniz. Yani çünkü yasak kelimesini ben çok sevmiyorum açıkçası. Yasak dediğiniz zaman cazip hale getiriyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ama şeker dediğim gibi daha çok direkt etkisinden çok zaman içinde o etkiden bize zarar gösteriyor. Nedir? İşte size obeziteye neden oluyor. Obezite hem diyabet nedeni hem kanser riskinizi arttırıyor. Bütün bunlar sizin hastalık şeyinizi, potansiyelinizi arttırıyor.
Evet, hatta belki de aile öyküsünde yakın akrabalarında kanser geçmişi olanlar varsa besin olarak daha yoğun antioksidan içeren mesela kırmızı mor meyveler, belki buna yönelebilirler.
Ay, şahane bir şeye değindiniz gerçekten.
Değil mi? <laughs>
Yani ben kırmızı meyveleri acayip seviyorum. Çünkü hakikaten çok iyiler. Özellikle o kırmızı sebze mi meyve mi artık domates hangisinin içinde kalıyor? Ondaki likopen çok önemli. Özellikle hafif ısıtılınca daha da faydalı hale geliyor.
Evet.
Kesinlikle faydası var. Yani zaten diyorum doğa bize her şeyi veriyor aslında. Biz dengeli yemeği başarırsak ve mevsime ait olan şeyleri yemeyi başarırsak hepsi bizi koruyucu. Kırmızı meyve sebzelerin içindeki antioksidan özellikler, özellikle antioksidanın faydası ne? Serbest radikallerle savaşıyor. Serbest radikaller de bizim hücremizde zarar veren şeyler. Yani onunla yıkım yapan, hasarlayan şeyler. Onları yok ediyorsanız sizin sağlıklı kalmanızı sağlıyor.
Evet, dolayısıyla eğer bu tarz gıdaları daha fazla tüketir, şeker kullanımını azaltır, trans yağlardan uzak durur ve dediğiniz gibi tencere usulü ev yemeklerine yönelirsek Daha başarılı olabiliriz.
Tabii daha sağlıklı yaşamayı başaracağız. Ama bunun için de muhakkak fiziksel aktiviteyi de unutmamak lazım.
Evet, buradaki fiziksel aktivite de aslında insanlar hep şunu düşünüyor. Ben zaten gün içinde çok koşturuyorum, çocukları okuldan alıyorum, işe yetişemiyorum.
Onların hiçbiri sayılmıyor.
Bunlar sayılmıyor değil mi hocam? Burada da
Hiçbiri sayılmıyor. Ev hanımlarına söylüyorum, yaptığınız ev işi sayılmıyor maalesef.
maalesef.
Burada şöyle haftada 3 ya da 5 gün orta tempoda en az 30 ile 45 dakika arası en azından yürüyüş. Yapabilirseniz pilates, yoga, çünkü özellikle kadınların kas gruplarında ciddi problemler var. Biz bu spora yatkın değiliz maalesef.
Maalesef.
Yeni genç nesil daha iyi bu konuda Allah'tan. Ama kaslarımızı ne kadar kuvvetlendirirsek o kadar faydalı. Bir de bizim hasta grubumuzda tedavi alırken kilo kayıpları oluyor ya, biz orada hasta gruplarında o kilo kayıplarını maalesef yağdan kaybetmiyorlar, kastan kaybediyorlar ve kaşeksiye neden oluyor.
Evet, kaşeklik geri dönüyor.
İşte onun için hem beslenme hem hareket bizim için çok önemli hale geliyor. Özellikle biz hastalarımızda bazen daha tedaviye başlarken eğer beslenme sorunu yaşıyorsa mecburen ek gıdalar, ek besinler, destek besinler gibi şeylerden, protein takviyelerinden gidiyoruz. Ama bunların tabii ki hepsi denetimden geçirmiş, onaylanmış ürünler oluyorlar. Onlar miktarları küçük olmasına rağmen içinde gerekli olan esansiyel amino asitler vesaire gibi dediğimiz şeyleri barındıran besinler. Ki bunlar az miktarda hastalar tükettikleri zaman gerekli kaloriyi ve proteini almış oluyorlar. Ama her zaman normal yemek yiyebilmek, yani sağlıklı evimizde pişen yemeği yiyebilmeyi öncelikli koyuyoruz. Ama değilse takviyelerle gitmekte fayda var.
Evet, çünkü özellikle tedavi esnasında tat duyusu biraz daha hastalarımızda azalıyor.
Maalesef.
İştah kaybı meydana geliyor. Dolayısıyla burada da yeterli özellikle protein grubunu alamadığımız için kas kayıpları gerçekleşiyor.
Çok etkiliyor. Tabii bir de tedavi sırasındaki beslenmeler de farklı hale geliyor. Mesela siz bir radyoterapi alıyorsanız, baş boyun radyoterapisi alıyorsanız o grupta daha, yani mukoza yaralanmalarınız daha çok olacağı için mesela aşırı soğuk, aşırı sıcak, gazlı içecek bunları tüketmemeniz gerekiyor. Bunlar da size zarar veriyorlar. Acı gibi şeyleri tüketmemek gerekiyor.
Evet.
Ağız içi bakımınızın çok iyi olması gerekiyor. Tat duygusu kaybolduğu için hastalara ya bulantı hisleri de olduğu için hani küçük öğünler, küçük porsiyonlarla sık yemeleri öneriyoruz. Çok sıcak ve soğuk yememelerini, biraz değişik tatlandırıcılar kullanabilirler. Mesela baharatların onlara zarar vermeyenlerinden kullanabilirler. Tuzu çok sevmiyoruz açıkçası. Çünkü aslında bütün yediğimiz sebze ve meyvelerde yeterli tuz var.
Ama hani lezzetlendirmek için eğer şeyse hafif bir tuz yiyebilirler. Bazen kortizon kullanan hastalarımız oluyor. Onlar da dikkat etmek gerekiyor ama genellikle doğal yoldan aldıkları tuz onlar için yeterli.
Ve aynı zamanda tabii burada da bazen nötropenik bir beslenme de önerilebiliyor.
Orada evet.
Hani meyve ve sebze tüketimini destekliyoruz ama bu tarz durumlarda hastalara ne yapmak gerekir?
Yani hasta tabii nötropenik diyet dediğimiz ayrı bir şey giriyor. O tabii işin farklı bir boyutu. Yani hasta orada aldığı tedaviden dolayı kan hücrelerindeki düşüş nedeniyle bağışıklık sistemi maalesef zarara uğramış oluyor ve enfeksiyonlara açık hale geliyor. O zaman çiğ sebze meyve tüketimini kısıtlıyoruz.
Evet.
Pişmiş şeyleri yemesini istiyoruz. Zaten tedavi boyunca ben hastalara mümkünse küçük şişesi kullanmalarını istiyorum. Maalesef mesela damacana su ya da arıtılmış suyu tercih etmeyin diyoruz. Sağlıklı insan için basit bir ishal sorun olmazken bizim hastalarda çok ciddi boyutlara ulaşabiliyor.
Tabii.
Ama nötropenik dönemde daha da dikkat etmeleri gerekiyor. İşte o zaman her zaman izin verdiğimiz o salatalar, çiğ sebzeler, meyveler onlar hemen otomatikman sistemden kaldırılıyor.
Yasaklı oluyor.
Evet, pişmiş şeylere dönmekte fayda var.
Evet. Evet sevgili hocam, vitamin takviyelerini konuştuk. Fitoöstrojenleri konuştuk. Balıktan bahsedelim isterseniz biraz da balık yağı kullanımı. Çünkü bazı kaynaklarda omega 3 yine soru işareti olabiliyor.
Evet. Şimdi balık aslında çok mükemmel bir besin. Yani omega 3'te birçok hastalıkta, özellikle kalp hastalıklarında ve diğer şeylerde aslında antioksidan özellikleri nedeniyle kanserde de iyi bir koruyucu. Ama tedavi sırasındaki hastalarda önermiyoruz. Çünkü onların tüketimiyle PUFA denilen bir yağ asiti üretilebiliyor ve bu da hastalarda kemoterapi direnci oluşturabiliyor. Onun için yasak demiyoruz ama tedavi sırasında balık tüketimini minimuma indirmek, hani şanslıyız demeyeyim ama Türkiye'de maalesef zaten balık çok tüketilmediği için biz çok büyük sorun yaşamıyoruz bu konuda ama omega 3 içeren vitamin desteklerini önermiyorum ben.
Evet, bu da önemli bir konu çünkü bazı rahatsızlıklarda omega 3 de yine muallakta kalabiliyor.
Evet, iyi bir şey. Yani şöyle aslında beslenmeyle ilgili hiçbir çalışmanın sonucunda aslında şu besini bu besini yiyebilir diye bir veri yok. Hala çalışmalar devam ediyor birçok şeyde. Vitamin takviyeleriyle de aynı şekilde. Ama burada en çok elimizde verisi olan vitamin D vitamini. Yani onu biz de hastalarımızda rutin olarak öneriyoruz zaten. Ama onun dışındaki vitaminleri sadece işte grip oluyorsanız, düşkün hissediyorsanız kendinizi belli aralıklarla kullanın diyoruz. Ben açıkçası sağlıklı insanlara da düzenli vitamin kullanmasını her zaman önermiyorum. Yani gerekli durumlarda kullanılması gerekiyor. En doğrusu bildiğimiz sebze meyveyi tüketmek ve onların porsiyonlarını düzgün ayarlayabilmek. Şanslıyız ki her şeyin olduğu bir ülkedeyiz ve Akdeniz usulü beslenme aslında bütün evlerde var.
Bu bizim için avantaj. Bu şekilde beslenmek bence en doğrusu.
Evet sevgili hocam, son olarak da size fonksiyonel besinleri sormak isterim. Fonksiyonel besin nedir? Onkolojide konumu nedir?
Şimdi fonksiyonel besinler bizi besleyici olan besinler değil de daha çok hastalığı önleyici, tedavi edici besinler gibi kabul edilebilir. İşte bu hastalığı önleyici besinler olarak neleri alabiliriz? Antioksidan içeren besinleri alabiliriz. Bunlar bizim için önemli olan, aslında hani tedavi sırasında almayın diyoruz ama sağlıklı bireyler için önerdiğimiz şeylerin içinde var antioksidanlar. Bunun içinde tabii ki meyveler, sebzeler, işte kırmızı bitkiler, onlar hepsi öneriliyor. Ama tedavi sırasında tedavi edici şeyler için dikkatli olmak gerekiyor.
Evet sevgili hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok dolu dolu harika bir yayın oldu bizler için. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizin gibi profesyonel biriyle birlikte olmak ayrıca çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, bugünkü konuğumuz tıbbi onkoloji uzmanı, doktor öğretim üyesi Meltem Topal Gökçeli Selam'la Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nda bir aradaydı.